Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak da kanalıma destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün sizlere yine sıralı taşlı yapacak olduğum güzel bir modelin anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Bu model Instagram hesabımda da ilk olacak. Burada da ilk videosunu çekiyorum. Umarım sizlere faydalı bir video çekerim. Tabii ki her zaman olduğu gibi öncelikle renk kodlarımı vermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü renk kodlarını vermediğim zaman çok soruluyor. Ben de diyorum o zaman keşke verseymişsin falan diyorum. Şimdi ben hani o keşkeleri yaşamamak için hemen ilk önce renk kodlarımı vermek istiyorum. Yazmam Jack marka hanımlar. Haldar sarısı rengimiz. İp alacaksanız da hanımlar Altın Başak dört yüz yirmi sekiz numara veya Yabalı marka dört yüz yirmi sekiz numara. Yabalı ve Altın Başak artık aynı numara ipleri çıkartıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle ekran resmi alacak olanlara da e, tutmuş olayım. Gerçekten harika bir e, uyuma sahip diyebilirim. Rengim bu şekilde. yirmi bir numaralı tulum tüyü kullanacağım. E, böyle şeritim de bu şekilde. Ben hani geçenlerde yine bir, bu şekilde model çekmiştim hanımlar. Çok fazla sorulmuştu. Şeritimin de tuhafiyelerde çok pahalı olduğunu, bazı yerlerde bakıp çok pahalı olduğunu söyleyen takipçilerim oldu. Ben toptan aldığım için hanımlar pahalıya gelmedi. Bu bunun gibi böyle bir genişlik daha vardı. Ben ortadan bölüp bir arkadaşımla onu paylaştırdım. Daha hesaplıya geldi. Bu şeritten bu şekilde bir sıra taş kesiyoruz ve bu sıra taşlardan oya yapıyoruz hanımlar. Çok da oya çıkıyor mesela bir rulodan bayağı bir oya çıkıyor. Toplu şekilde böyle alıp birkaç arkadaşınızla paylaşırsanız daha karlı alışveriş yapmış olursunuz arkadaşlar. Şeritim bu şekilde. Şimdi hemen modelimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben modelimi birazcık başlangıç yaptım. Modelim bu şekilde hanımlar. İki seferde tamamlanıyor. Alt zürafasını yapmanıza gerek yok hanımlar. Zürafasını yapmadan örüyorum ben bunu çünkü o şekilde ayarlamak çok daha kolay ve bu şekilde de daha kibar duruyor. Zürafa altta yapıldığı zaman biraz kaba bir nokta atabilir. Bu şekilde yaptığınız zaman daha bir kibar oyaya sahip olacaksınız. Ben bu şekilde deneyemiyorum, yapamıyorum demeyin arkadaşlar. Hemen pes etmeyin. Mutlaka eliniz alışacaktır. Ben de ilk yaptığımda biraz zorlanıyor gibi oldum aslında. Ama sonra baktım ki çok kolay. Elim çabuk alıştı. Ve örmesi de seri gidiyor.
Ben size göstereceğim için ikinci sırayı hemen başladım. Siz önce ilk sırayı tamamen bitirip sonra ikinci sırayı yapabilirsiniz. Çünkü iki ipi aynı anda götürdüğünüz zaman ister istemez ipler birbirine giriyor. O da sizi çok zorluyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde sıra taşlarımız. Şimdi hemen modelin ilk seferini anlatmaya başlayayım inşallah arkadaşlar. Gerçekten herkesin yapması gereken bir model diyebilirim. Özellikle tek renk yazmalara harika duruyor. Bunun birçok model çeşidi var zaten söylemiştim arkadaşlar. Bunların birçok çeşidini ara ara sizlere modellerini çekmeye gayret göstereceğim inşallah. Hemen ikinci ilk kısmımıza geçelim. Şimdi ben bunu örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Başlangıç noktası çünkü zor değil. Şuradan da sizlere göstereyim. İlk taşını kestiğiniz yerde hanımlar ilk ilmeğin içinden bakın bu şekilde önce yazmamıza tığ battısını batıyoruz. Sonra iki zincir çekip ilk taşın arasından bu şekilde giriş yapıyoruz. Çünkü başlangıç aşaması zor değil. E, buna da bir ip yeter arkadaşlar. Bu da çok fazla soruluyor. İki ip gitmez yani bir ip bile bitmez buna. Şimdi bakın ipinizi tığınıza sabitlediniz ve yazmanızın herhangi böyle başlangıç noktasından battınız. Bir, iki tane zincir çektim bu şekilde. Şöyle e, kameramda net olmuyor sanki. İki tane zincir çektim, ilmeğimi bıraktım. Şuradaki taşın arasından aldım ilmeğimi. Bu şekilde bakın arkadaşlar, buradan çektim. Bir, iki, üç zincir çektim ve bu şekilde kıvırdım. Sonra belirli bir mesafeden giriş yaptım. Çok sık batmayın. Oyanız böyle bombili olur sonra. Bunu zaten ördüğünüz zaman göreceksiniz. İki tane zincir çektim, ilmeğimi bıraktım. Bakın taşın arasındaki ipten giriş yaptım. Ve sonra bu şekilde kapattım. Bir, iki tane, üç tane zincir çektim ve kıvırıyorum. Belirli bir mesafeden giriş yaptım. Bakın arkadaşlar şöyle. Bir, iki zincir çektim. İlmeğimi bu şekilde bırakıyorum. Şuradaki taşın arasındaki il, e, ipten giriş yaptım. İlmeği de buradan aldım. Bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi siz diyeceksinizdir bu oya işte zorlar, hani ilmeği bırakıyorsun tekrar takıyorsun filan diye. Öyle düşünmeyin. Gerçekten hiç öyle değil. Çok da keyif verici bir model. Çok da hızlı giden bir model.
bir, iki, üç zincir çektim. Yazmanız zor kıvrılıyorsa hanımlar arasına ip koyabilirsiniz. Ben zorlandığım yazmalarda arasına ip koyuyorum. Daha güzel kıvrılıyor. İki tane zincir çektim. Kameramı birazcık daha yakınlaştırayım. İki tane zincir çektim arkadaşlar ve ilmeğimi bıraktım. Şuradaki taşın şu ipin içinden bakın giriş yaptım. İlmeğimi aldım. Buradan böyle kapattım. Bunu bir saydım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın belirli bir mesafeden giriş yapıyorum. bir, iki zincir çektim. İlmeğimi bıraktım ve aradaki ipten şöyle arkadaşlar giriş yaptım. Buradan ipimi aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Kıvırıp belirli bir mesafeden giriş yaptım. bir, iki tane zincir çekiyorum. Bak ilmeğimi bıraktım. Şuradaki taşın arasından tığımla giriş yaptım. Sonra ilmeği alıyorum buradan bu şekilde. Çektim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Belirli bir mesafeden giriş yapıyorum. Bir tane daha yapalım. Hemen üst kısmına geçelim arkadaşlar. İlmeğimi bıraktım. Şu taşın arasından taşı da hanımlar ölçerken yazmanıza bolca ölçün böyle. Hani yetmemezlik yapmasın, eklemesi biraz sıkıntılı. Ki üç zincir çektim. Belirli bir mesafeden giriş yaptım. Bakın oyamızın ilk sırası bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay ilerleyen bir model. Hemen ikinci kısmına geçelim. İkinci kısmında arkadaşlar ipinizi tığınıza sabitlediniz. Çünkü örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Şurada başlangıç noktasındaki bakın taşın arasından giriş yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir tane milüstü alıyorum. Diğer taşın arasından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bu şekilde ilmeğimi tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. İlk yapmış olduğum pipirikte. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İkincisinde hanımlar ilk başındaki biraz belirgin olmuyor. dört zincir yetersiz geliyor. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın buradan giriş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum.
dört tane zincir çekerek burada dört tane pipirik yapmış oldum. bir, iki, üç tane zincir çektim. üç tane zincir çektim ve geldim diğer taşın arasından giriş yaptım. Bütün taşların arasından giriş yapmamız gerekiyor. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane mil üstü alıyorum. Sıradaki taşın arasından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Buradan giriş yaptım bu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın ikinci pipiriğimi oluşturmuş oldum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üçüncü pipiriği oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve dördüncü pipiriği oluşturmuş oldum. Şöyle arkadaşlar bakın. bir, iki, üç tane de zincir çektim. Sıradaki taşın arasından giriş yaptım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir tane mil üstü alıyorum. Sıradaki taşın arasından giriş yapıyorum. Modelimiz çok kolay ilerleyen bir model hanımlar. Gerçekten denemeden geçmeyin. Ee, bu şeriti aldım ben, bu kadar şeriti ne yapacağım diye düşünmeyin. Çünkü bu şeritlerle alakalı çok fazla model var. Sizlere inşallah sırasıyla çekeceğim. iki, üç, dört zincir çektim. Buradan bakın bu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buradan bu şekilde kapattım. Böylelikle burada da dört tane olmuş oldu. üç zincir çekiyorum ve sıradaki taştan giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir mil üstü aldım ve sıradaki taştan giriş yapıyorum. İkinci mod, e, sıramızda bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şu an ütü yapmadım. Ütü yapmadığım halde bakın sanki ütülü gibi çok şık duruyor. Ütü yaparken de nasıl ütü yapacağız, bu bozuluyor mu diyen çok fazla takipçim oldu. Bir önceki çekmiş olduğum bu taşlı modelden. Diğer oyamı ütüledim arkadaşlar. Biten siparişlerde zaten video çektiğimde tekrardan Allah izin verirse göreceksiniz modelimizin nasıl olduğunu. Çünkü o bir toplu siparişime eklendi. E, kesinlikle ütüde bir şey olmuyor. Üstüne bu şekilde tersinden e, oyanızı tersinden ütülersiniz arkadaşlar. Tersine ütülediğiniz zaman da zaten hiçbir sıkıntı olmuyor. Yüzünden de ütüleseniz hiçbir şey olmaz. Çünkü bunlar taş olduğu için e, erime falan yapmıyor pulda. Bunda rahat olabilirsiniz. Bu taşların çok fazla renklileri var hanımlar. E, top işi aldığınızda çok fazla bir mal şey oluyor yani.
Elinizde çok fazla oluyor. Bir de her rengi her şeye kullanamıyorsunuz. O yüzden ben gümüş rengini aldım ki birçok rengi denemiş olayım. Hani birçok rengi yapmış olayım e, diye gümüş rengini tercih ettim. Sizler de öyle yaparsanız daha mantıklı bir iş yaparsınız. Çünkü gümüş rengini her renge kullanabilirsiniz. Diğer almış olduğunuz birçok rengi her şeye kullanamazsınız. Ee, biraz mantıklı mı düşündüm bilmiyorum. Sizler nasıl düşünürsünüz tabii ki. Çünkü bir oyalık bir oyalık metre işi aldığınız zaman çok pahalıya mal oluyor. Top aldığınız zaman da elinizde çok fazla ürün kalıyor. Ama şöyle olabilir. üç dört arkadaş bir olunabilir. Bunların her rengini alıp paylaşılabilir. Çok mantıklı bir iş olur. Öyle bir arkadaş bulursam öyle yapmayı da düşünüyorum inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Modelimin yakın çekimi Instagram hesabımda olacaktır. Oradan bakabilirsiniz. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.